Hasat zamanındayız. Ekim ayının başlarında başlayan hasat bir ay kadar devam edecek. Kıymetli üreticilerimiz, muhtarlarımız e, birlikteyiz. Bugün Eyyübiye ilçemizin Külünçe mahallesindeyiz.
Evet.
Yerli ve milli tohum. Yine evet, tohumu sağlayan firma üreticimiz de yine burada. Onları da tebrik ediyoruz. İlimiz bilindiği üzere Şanlıurfa pamuğunun kalitesi ve rekolte miktarıyla e, Türkiye'de birinci. yüz doksan bin hektarlık alanda dokuz yüz bin tonluk bir rekolte beklentisi var. İnşallah bu yıl geçen yıla nispeten daha yüksek fiyat marjıyla, e, fiyatlamayla da üreticimizin yüzü gülsün istiyoruz. Bizlerin de amacı tabii bu beyaz altını e, daha da değerlendirmek, kaliteyi yükseltmek. İnşallah eli kulağında bunun tescilini de alıyoruz. Ticaret Sanayi Odamızın başvurusu neticelenmek üzere. Artık Urfa pamuğu olarak tescilli bir pamuğun, pamuğumuz olacak. Biz bunu aynı zamanda Avrupa Birliği tesciliyle, patentiyle de daha da yüksek bir seviyeye taşıyıp daha da değerlendirmek istiyoruz. Biz bütün üreticilerimizi bu manada üretmeye teşvik eden bir yaklaşımla onların yanında durmaya, aralarında olmaya devam edeceğiz.
Ee, İnşallah bu yılın hayırlı, bereketli geçmesini diliyoruz. Bütün çiftçilerimize bereketli bir yıl diliyorum. Teşekkür ediyorum. Burada olan herkese emek.
Bizim burada şimdi verimlerimiz bu sene iyidir. Bizim mahallemizde beş bin dönümümüz var. beş bin dönüm.
beş bin dönüm. Allah bol bereketli kazançlar versin.
Allah razı olsun, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Devletimizin verdiği bütün destekleri çiftçimize, üreticimize aktarmaya devam ediyoruz. Şu anda pamukta bin iki yüz yetmiş dört lira dekar başı destek var. İyi tarım uygulamaları yaparsa bu destek daha da artıyor. Ee, Sayın Valimizin de çiftçilerimize verdiği ayrı destekler var valiliğimizin yaptığı projelerle. İnşallah bunları taçlandırmış olacağız.
Akçakale Erdemler mahallemizdeyiz. Ee, Kemal kardeşimizin tarlasında tabii e, artık biçer döverlerle, makinalarla bu hasat gerçekleştiriliyor. Fakat tarlaların kenar kısımlarında, makinanın rahatlıkla dönemediği bölümlerinde elle de toplama yapılıyor. Öyle bir tarlada çiftçilerimizi gördük. Yol kenarında geçerken durduk. Biz de biz e, kolay gelsin demek istedik. Onlara da bol, bereketli, güzel bir hasat sezonu diliyoruz. Allah gücünü kuvvetinizi arttırsın diyoruz.
İnşallah devletimize, milletimize faydalı bir şey yapıyoruzdur.